Evet, dediğimiz gibi bu bölge evlere, konutlara çok yakın. Hemen yirmi metre altında, elli metre altında evler var. Eğer ilave oluyorsa var ya, bir on metre daha geri çek, on metre. Ya tamam, git git.
Köyde olan yok mu ya? Abi oraya girme. Sinan komple yukarıda bir dönem.
Ateşi ağırlandı. Şu anda ee, yani ateşe on beş yirmi metre falan yaklaşmak ancak yaklaşabiliyorsun. Yani herkes eğer patlat motorundan gerçek motoru olan değil. Lanet olsun şu anda bu söner.
Eyvah eyvah, rüzgar da çıktı. Arabayla geldik, geri geri Ertuğrul'la geldik.
Kusura bakmayın, bütün ekranlar toz oldu.
Geldi geldi. Geldi geldi.
Hadi. Hadi, hadi ya Allah, bismillah. Evet. Hadi maşallah, hadi maşallah. Kahraman, kahraman, kahraman görevlileri herhalde. Evet, kimisi elinde bidonlarla görüyorsunuz. E, su döndürmeye çalışıyor. Evet, kahraman kahraman mücadelesi yangının sönmesine imkan sağlıyor. Resmi olan, resmi olmayan, görevli olmayan, görevli olan kimse, herkes burada. Görevli.
Doğan abi gel gel. Ha, Gazze'nin yangının arasında şimdi gel.
Evet, acil yardım talebi var. Görüyorsunuz. Daha yukarılara çıkma şansımız yok çünkü yukarılarda daha çok yangın, daha güçlü durumda. Biz
Çek çek. Suyu aç. Çek çek çek. Osman abi açtı suyu, açtı suyu. Şunu yap.
Geç oradan geliyor zaten.
Abi! Osman abi!